İyi akşamlar sevgili seyirciler. Güzeltepe ve Baro karşılaşmasını izleyeceğiz. Ben yorumcunuz Ali Yavuz. Evet, güzel bir karşılaşma olacak. İki takım da çok güçlü. Grubun favorilerinden. Güzeltepe'nin kadrosunu veriyorum. Kalede İsmail, geride sağ bek Ersan, sol bek Mursel, pardon Gürsel, stoper Tuncay, libero İmam, orta sahada Seyfi, Mehmet Ali, Önder ve Turan. İleride Enver ve Erkan. Baro'yu tanımıyorum. Evet, hakem düdüğüyle maç başladı. Erkan Mehmet Ali'ye verdi. Mehmet Ali Turan'la oynadı. Turan topu sürüyor. Evet, Turan sürdü gene. Enver Hoca ile oynadı. Turan bir daha Enver Hoca. Fol var. Evet, topun başında Mehmet Ali. Mehmet Ali genelde iyi vurur topları ama bıraktı. Sağda Ersen. İmam'la oynadı. İmam Tuncay'la oynadı. Tuncay tekrar Tuncay. Tuncay kafasını kaldırdı. İleri doğru baktı. Tuncay ortasını yaptı. Enver Hoca'nın önüne. Enver Hoca. Evet, taç. Baro kullanacak.
Evet, Baro taçı kullandı. Erkan topu kaptı. Evet, Erkan golü kaçırdı. Bu bizim için üzüntülü bir olay ama gerisi gelir herhalde. Evet, kaleci out atışını kullandı. Önder'den Mehmet Ali'ye, Mehmet Ali'den Erkan'a. Erkan vurdu ama out. Buradayım abi. Evet abi.
Yok yok yok, sen devam et.
Tamam abi.
Bir dahaki şeyde bize yaparız.
Evet, Çiğli Spor Yönetim Kurulumuz geçiyor. Onları selamladık. Enver Hoca topu aldı. Enver Hoca'dan Seyfi'ye, Seyfi'den Turan'a. Turan rakibini geçti, kaptırdı. Turan bir daha bastı. Rakibi, evet. Ersen bırakma, bas. İmam Hoca'dan İsmail'e. İsmail topu aldı. Şöyle kafasını kaldırdı. Tekrar İmam'la oynadı. İmam Hoca da şu an. Evet. Tuncay'la oynadı. Tuncay sol bek Gürsel'le. Gürsel kafasını kaldırdı. Topu sürdü. Sürdü. Önder'le oynadı. Önder. Önder. Evet, Önder sağa döndü. Seyfi çok güzel bir hareket çizdi. Hareketin tamamını Ersen getirirse güzel bir gol olacak. Mehmet Ali sağ çok güzel bir top bıraktı. Turan aldı. Turan bir daha bir orta yaptı ama olmadı. Evet, Mehmet Ali basıyor. Evet. Hakem avantajı bırakmıştı ama fol verdi. Evet. Baro şu an fol kullanacak. Evet, Baro top dolaştırıyor. Güzeltepe'nin büyük bir baskısı var. Baro şimdi kendilerine göre sol çizgiden taç atışı kullanıyorlar. Seyfi karşıladı topu. Turan aldı. Turan topu kaptırdı. Evet, Mehmet Ali kaptı. Mehmet Ali kaptı, topu açtı. Solda Önder'le oynadı. Önder kafasını kaldırdı. Derinlemesine bir pas. Erkan'la. Erkan çok açtı topu. Önder bir daha aldı topu. Önder kafasını kaldırdı. Evet. En gerideki İmam'la oynadı. İmam şöyle kafasını kaldırdı. Uzun bir... Evet, Erkan'ın önüne düşer mi? Çok iyi top ama Erkan Erkan topu iyi değerlendiremedi. Şimdi Baro çıkmaya çalışıyor ama Güzeltepe'nin büyük bir baskısı var. Mehmet Ali topu aldı. Mehmet Ali Seyfi'nin önüne attı ama Seyfi koşmadı. Beklemiyordu topu. 2 numarada şu an Baro'da. Baro çıkmakta zorlanıyor. Evet, Ersen'de. Ersen İmam'la oynadı. İmam Ersen, evet bir daha Ersen. Bir daha Ersen. Ersen çizgiden topu götürüyor. Taç. Taçı Baro kullandı. Orta sahada, evet, orta sahada Seyfi basıyor. Önder şu an Önder topu aldı. Turan'ın Önder halen devam ediyor topla. Önder Turan'ın önüne bıraktı. Turan ortasını yaptı. Baro'dan ters bir top. Evet, kaleci uzun bir top kullandı ama Baro foul kullanıyor şu anda. Baro çıkmakta biraz zorlanıyor şu arada. Mehmet Ali topu aldı. Evet, Mehmet Ali tek oynadı Enver'le. Enver çok güzel çekti. Enver bir daha Mehmet Ali. Mehmet Ali döndü. Topu aktaramadı. Hala Mehmet Ali'de. Evet. Şu an Önder'de top. Yanaşan Seyfi. Önder kafasını kaldırdı. Önder Mehmet Ali ile oynadı. Mehmet Ali'den en geriye İmam'a. İmam Tuncay'a pardon. Şimdi İmam. İmam topu aldı. İmam devam ediyor. İmam'dan sol çizgiye Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali'den tekrar İmam'ın önüne çok güzel bir top. İmam kafasını kaldırdı. Vuruyormuş gibi yaptı. Yanındaki yine oynadı. Evet. 7 numara topu uzaklaştırıyor Baro'da. Önder şu anda topu aldı. Önder kafasını kaldırdı. Ersen'le oynadı. Ersen İmam'la oynadı. İmam topu aldı. Evet, güzel bir orta. Baro karşıladı. Şu an 7 numarada Baro'da. Önder kaptı tekrar. Mehmet Ali. Erkan. Erkan'ın önüne çok iyi bir top. Devam dedi hoca. Şu an Güzeltepe taç atışı kullanıyor. Taçı kullanan Önder. Erkan aldı. Enver. Tekrar Önder. Gürsel. Gürsel kafasını kaldırdı. Vuruyormuş gibi yaptı. Vurmadı. Şimdi Erkan boş bir topa kendisi koşuyor. Erkan hala baskı yaptı. Evet, korner. Baro beklediğim kadar güçlü değilmiş ya. Değil mi? Ben çok güçlü dediler bize de. Yani evet, Mehmet Ali köşe atışını kullandı. Kavisli bir orta. Tuncay'ın kafa vuruşu out.
Tabii canım, profesyonel oynamış adam. Bu arada Mehmet Ali'den biraz bahsetmek gerekirse Mehmet Ali profesyonel bir topçu. Ağrı'da ve Gençler Birliği'nde top oynamış bir arkadaşımız. Fenerbahçe'ye gol atmış bir arkadaşımız. Güzeltepe'de yetişti. Evet, Güzeltepe taç atışı kullanıyor. Erkan topa bakmadan gittiği için topu kaybetti. Şimdi Baro çıkmaya çalışıyor. Mehmet Ali'den baskı. Top İmam'da. İmam Seyfi. Tekrar İmam. İmam. İmam, evet, sağ çizgiye açtı. Bir daha Seyfi. Ersen, Turan. Çok güzel pas. Bir daha bas, bir daha bas, bir daha bas. Evet, maç çok heyecanlı sayın seyirciler. Mehmet Ali çok güzel gitti. Devam ediyor. Evet, Enver de girdi. Defansın müdahalesi ve korner. Evet, Mehmet Ali Önder'le oynadı. Önder tekrar Mehmet Ali. Mehmet Ali'den güzel bir orta. Kafayı kim vuracak? Ersen. Şimdi Turan. Turan kafasını kaldırdı. Evet, araya attı. Baro çıkardı. Taç atışı Güzeltepe'nin. Evet, taç atışını Turan kullanıyor. Seyfi, tekrar Turan, tekrar taç. Taç Baro'nun. Baro taç atışı kullanıyor. Güzeltepe'de baskı var. Çıkmakta zorlanıyor Baro. Evet, şu an İmam Hoca topu aldı. İmam Hoca kafasını kaldırdı. Mehmet Ali ile oynadı. Mehmet Ali kaleciyle İsmail ile oynadı. İsmail'den Tuncay'a. Tuncay'dan İmam'a. İmam topu aldı. Kafasını kaldırdı. İmam atacak. Evet, Mehmet Ali yanaştı. Mehmet Ali'den Ersen'e. Ersen'den Turan'a. Turan basıyor. Topu kaptırdı Turan. Şimdi Ersen. Turan. Turan'dan çok iyi pas. Erkan. Evet, faul. Güzeltepe kullanacak. Topun başına Mehmet Ali geldi ama İmam Hoca geldi. Evet. Seyfi. Seyfi'den Gürsel'e. Gürsel'den Tuncay'a. Tuncay uzun bir, evet. Önder topu çevirdi ama kimse yok. Var ama kimse yok. Önder korneri kullandı. Mehmet Ali'nin önüne. Mehmet Ali çok güzel çekti topu. Tekrar korner.
Evet, İmam Hoca'dan da bahsetmek lazım. İmam Hoca Güzeltepe'nin yetiştirdiği en iyi futbolcularından bir tanesidir. Güzeltepe futboluna çok büyük katkısı vardır. Şu an Çiğli'de hocalık, altyapı hocalığı yapıyor. Burada birçok genci A takıma çıkartıyor. Bu yüzden de çok değerli bir insan. Evet, Erkan aldı topu Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali topu aldı. Kafasını kaldırdı. Rakibini geçti. Orta. Evet. Out. Sen konuş. Ha, senden mi? Kameramız da çok iyi. Yani saatlerdir burada emek veriyor. Ona da saygı duyuyoruz. Şu an Seyfi topu çekti. Ersen, Mehmet Ali. Mehmet Ali'den İmam Hoca. İmam Hoca kafasını kaldırdı. Atacak arkadaş arıyor. Evet, en geride İsmail'le oynadı. Oyuna genişlik kazandırıyor. İsmail'den tekrar İmam'a. İmam topu aldı. İmam etrafında dönüyor. İsmail'le oynadı. İsmail topun gelişine vurdu. Şimdi Turan. Turan'dan İmam'a. İmam rakibine bir fake attı. Evet, oyuna genişlik kazandırdı. Sol çizgide Gürsel'le oynadı. Gürsel'den Önder'e. Önder rakibini geçti. Boş arkadaşını aradı. Evet, Turan'a çok güzel bir pas. Turan rakibini geçemedi. Ersen tek oynadı. Turan tekrar aldı topu. Foul şu anda Turan kullandı. İmam etrafına şöyle bir baktı. Uzun bir top oynadı Enver'e. Enver beklemiyordu o topu. Yani evet. Tuncay topu çevirdi. Seyfi'ye, Seyfi'den Önder'e, Önder'den Mehmet Ali'ye. Mehmet Ali çok güzel bir pas attı. Turan yakalar mı? Evet, out. Baro'dan. Ben çok sakatlanıyorum ya, güçsüzüm ya. Güçsüzüm, ayaklarım güçsüz. O yüzden işte ayaklarımı güçlendirmem lazım. Evet, Baro şu anda out kullandı. 5 numara vuramadı. İmam Hoca'yı da geçti. İmam Hoca topu aldı. İmam Hoca etrafında döndü. 11 numara topu sürüklüyor. Ersen önünde. Ersen de bastı. İmam Hoca evet son anda çevirdi topu.
Baro sol çizgiden taç atışı kullandı. 5 numarada 5 İmam Hoca'nın müdahalesi. Enver topu kaptırdı. İlk defa geliyor Baro. Evet, Mehmet Ali kaptı. Enver'in önüne çok iyi bir pas. Evet, Enver rakibini geçti. Kaleciyi de geçti. Evet, gol! Gol Enver. Dakika 14. Gol Enver. Mehmet Ali'nin pasında Enver çok güzel bir gol attı. Evet, geçen dönemde Güzeltepe Master'a katıldı. Hala daha devam ediyor ve takım içerisinde büyük bir saygınlığı var. Kendisi takıma çok şey